Efendim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Orhan Gazi Hazretlerini ziyaret edeceğiz. Türbe bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi türbenin kapısı kapalı. O yüzden dışarıdan bir dua ediyoruz. Gül gibi ablamla burayı ziyaret etmek çok güzel diyor. Orhan Gazi Hazretleri Kuruluş Orhan dizisinde oynuyor. Eskiden bu dizinin adı Kuruluş Osman'dı. Ancak şu anda Kuruluş Orhan olmuş vaziyette. Orhan Gazi Hazretleri Osman Gazi Hazretleri'nin oğlu ve ölmeden önce diyor ki Osman Gazi, hey oğul, şu Bursa'yı alasın ve beni Gümüşlü Kümbet'in olduğu yere defnedesin diyor. Orhan Gazi Bursa'yı alıyor ve onu Gümüşlü Kümbet'in olduğu yere defnediyor. Kapısı bu şekilde kilitli vaziyette. Evet. Duanızı edin. Maliki Yakin abi ve eneke nestaîn sıratı alem gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Evet. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun inşallah. Rabbim gelmek her, gelmek isteyen herkese de nasip etsin. Buraları gezip yerinde görmeyi.